Kaplan Horizons'tan herkese merhabalar. Bugün Hamburg Havalimanı'ndayız. Çünkü tır şoförlerimizden bir tanesi bugün itibariyle Hamburg Havalimanı'na iniş yaptı. Şimdi onu almaya gidiyoruz. Muzaffer Bey, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız abi?
Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Vallahi iyiyiz. Hoş geldiniz.
Erken gelmişsiniz.
İşvereniniz Hasan Bey, Ahmet Bey.
Evet.
Evet. Hoş geldin abi, nasılsınız?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Vallahi biz de iyiyiz. Yolculuk nasıl geçti?
Yolculuk iyiydi.
Ne kadar sürdü gelmeniz?
7 saat. Tabii İzmir aktarmalı geldik ya.
Olmuş olmasın ya. Hoş geldiniz. Artık ofise geçip bir yemek yemeye zamanı geldi abi.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Bugün gerçekten çok mutluyum ben, çok sevinçliyim. Yani farklı alanlarda bir sürü insan getirme durumlarımız oldu, oluyor. Ama tır şoförü olarak Muzaffer Bey'le ne zamandır? Herhalde bir 4-5 aydır yani görüşmelerimiz devam ediyordu.
4-5 ay oldu.
Şimdi biraz evvel, bir saat kadar evvel Muzaffer Bey sağ olsun İzmir'den havalanan uçakla Hamburg Havalimanı'na indi. Kendisine yani hoş geldin diyoruz.
Sağ olun, beni karşıladınız orada ağırladınız.
Yani estağfurullah, yani çok mutlu olduk gerçekten.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Emeği geçen herkese çok teşekkür ederim ben. Umarım bundan sonrası için de güzel bir gelecek olur sizin için.
Ben teşekkür ederim asıl. İnşallah, inşallah.
Yeni bir başlangıç olur yani sizin için.
İnşallah.
Ayrıca burada Hasan Kaplan Bey de var. Yani kendisi nakliyat işleriyle zaten uğraşıyor.
İşverenimiz.
Yani Hasan Bey'le Muzaffer Bey zaten anlaştırmış olduk yani ve karşılıklı olarak gelmiş oldular. Her iki tarafa da herkese hayırlı uğurlu olsun. Umarım çok güzel işler, çok güzel şeyler başarırız yani hep beraber yol alırız diyelim.
İnşallah, inşallah, İnşallah.